Harika bir İstanbul sabahı. Herkese merhaba. Günün ruhsal mesajına geçiyorum. Önemli. Ben de tutuyorum. Gerçekten bugün bu alacağımız mesaj neyle ilgili ve bize ne demek istiyor? Bana da size de yüksek bilincin mesajı nedir bakalım. İçindeki merkezini bir değirmen havuzu kadar sakin tut ki dışarıdaki tüm iyiliği pürüzsüz bir şekilde yansıtabilesin. Ondan sonra da o iyiliği dışarıya yayabileceksin. Sana hiçbir şeyin sıkıntı vermesine izin verme. Sadece bil ki her şey mükemmel bir şekilde işliyor. Her şey dünyada hiçbir şey için endişe duymadan sükunet içinde ve kolayca gerçekleştir. Kendine gülmeyi öğren. Özellikle de çok ciddileştiğini ve dünyadaki olaylar yüzünden ağırlaştığını ve aşağı çekildiğini hissettiğin zamanlar her şeyi oluruna bırak. Rahatla ve yaşamın keyfini çıkarmaya başla. Böylece tüm stres ve gerginliğinin bittiğini göreceksin. Omuzlarında taşıdığın ağır yükler yüzünden ağırlaşıp aşağı çekildiğini hissettiğin zaman hemen o yükleri bırak ve dinlenip rahatla. Dinlenmiş ve rahatlamış bir durumdayken tamamen gerilmiş ve bırakılınca çarpmaya hazır bir lastik gibi gergin olduğun zamanlardakinden çok daha fazla şeyi yapabileceğini göreceksin. Rahatlayalım o zaman. Rahatlayalım. Hı? Gerginliği bırakıyoruz, rahatlamaya bakıyoruz.